Diye kıyafetlere baksana abi ya.
Rohan.
İyi de niye abi kıyafete göre yargılıyorsunuz Allah aşkına?
Bot kıyafetleri giyiyor.
Nereden aldın?
Bota benziyorsun.
Bim'den aldım kanka. Bota benziyorsun. <laughs> Ya sizin için kıyafet mi iyi oynuyor? Hani kıyafeti olan adam iyi oyuncu mu?
Evet.
Evet.
Şimdiden 20 fark vereyim, tamam mı?
<laughs> 20 fark mı? Kanka o 20 fark bir yerine girer ama yapma.
Aha, 20 fark vereyim.
Oha.
Bu arkadaş verecek değil mi bana 10 avans?
O bu.
10 avans mı? 20 avans mı verecekti?
<laughs> Sen lobide bot şeyleri giyiyordun.
Şey benim o iş elbiselerim.
Sen oynamayı bilmiyordun.
Efendim?
Ne oldu sana öyle ya?
Ben çıkıyorum. Nenem öldü. Nenem kaçıyorum ben, tamam mı abi?
Neden mi öldü?
Eline sağlık.
Sen bot değil miydin ya? Hala aklım orada.
Daha hala şokunu atamadın herhalde. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Yine giydik arkadaşlar Victoria kıyafetleri. Elimize çektik faması, kafamıza da dikenli kaskımızı giydik. Ne yapacağız bugün? Bayrak troll yapacağız. Lobby troll yapacağız. Böyle farklı farklı insanları tanımaya çalışacağız. Umarım keyifli bir video olur. Umarım zevk alırsınız. Şimdiden kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup ücretsiz bir şekilde like atmayı unutmayın. Bayraklara girelim bakalım.
Kardeşim ne yapıyorsunuz ya?
Selamünaleyküm. Nereye gideyim lan? Nereye gideyim? Mikrofonu kapalı ya. Bak şunların. Orhan ne lan? Odaya girdim ha. Selamünaleyküm. İyi bir odaya girdim herhalde.
Aleykümselam.
Hanımefendi, şu karşıdaki dağları siz mi yarattınız acaba?
Oha.
O dağlara çevirir götüne sokarım kardeşim.
Bu Allah belanı vermesin.
Vallahi.
Nasıl konuşuyorsun?
He.
Ener sen nasıl konuşuyorsun ya? Ayıp bir şey. Karşındaki bir bayan. Bayan selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Yaşınız kaç? İyi misiniz?
Ketiyim.
Bayan değil kadın.
Allah.
Barzo.
Nereden biliyorsun? Bayan.
Ya ay.
Hanımefendi. Bayan.
<laughs> Ya oğlum.
Sen niye karıya iltifat ettin daha yeni?
Neyse.
Daha bilmemlerine sokarım seni dedi. Bak işte böyle öyle yaklaşılmaz bayanlara.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bye.
Amcaoğlu.
Ay,
Bayan.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Aleyna iyi misin ya?
pantolonla kalmışım.
Hayvan pantolonu bak.
Tek de şekilde tek de şekilde.
Benim Victor'un topu var. Ne yapıyorsunuz?
Ay.
Ne bak takılıyoruz.
İyi. İyi. Ne oldu? Duruyorsunuz mu? Oyun var mı? Oyun oynayacaksınız mı?
Hı. Hı hı.
Sohbet muhabbet.
Aynen.
Ne ya edelim sohbet muhabbet? Ne muhabbet edeceğiz?
Ne yapıyorsun şu an? Şu an ne yapıyorsun?
He lan bu TikTokçu oğlum.
Oğlum bir sus lan.
Oğlum bir sus lan.
Allah.
<laughs> Sen sus.
Sen sus. Tövbe tövbe.
Ben mi susayım? Aa bak.
La havle la havle.
Ya
Evet.
Bak bak beni atmadın. Bak beni atmadın, habire gelenleri atıyorum bak. Beni niye atmıyorsun fakirim diye.
fakirim diye.
Aleyna.
Selamun aleyküm.
Aleyna.
Oğlum adam selam verseydi attı lan adam <laughs> harbiden hatta. <laughs> Selamünaleyküm. Bunların odası bak, Aleyna Maleyna yazıyor bak. Bunların da aynı ikiler herhalde bunlar. Şunun odasına gireyim. Dur lan şunun odasına gireyim.
Ananı satayım. En sonunda kız odası buldum ha. En sonunda bu kızların odası çok dolu oluyor. Vallahi giremiyorum ha. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsunuz?
Ben de kızım abi.
Allah Allah. Ne yapıyorsunuz? Oğlum bu kızların odasını fena tutuyorlar ha. Ben bir bayrak atıyorum, kimse gelmiyor. Kızların bayrakları kilitleniyor ha.
Yapacak bir şey yok.
Niye öyle?
Abi aynen öyle.
He, herkes havası ha.
Bir şey soracağım. Benim bayrağım da kilitleniyor biliyor musun?
He?
Bak benim kendi bayrağım da kilitleniyor. Benim bayrağım da kilitleniyor.
Niye?
Tamam. İnandım tamam. Kardeş tipime baksana, yakışıklı başta adam mı Allah Allah, benim tipime kim gelmeyecek?
Türk Hava Yolları İlker.
Sen kız olsan gelmez misin benim yanıma?
Bakayım oğlum İlker.
Evet.
Aynen maşallah İlker.
Bakayım.
Vallahi Allah yaratmış kardeşim, güzel ya, güzel.
Yani
Yani kendini beğenmen iyi.
Allah
Ama yüzünde çiller var değil mi?
İlker.
Onu bir şey yaptı, bir şeyler yaptı kanka onu.
İlker.
Yok hiçbir şey yok. Vallahi efendim.
Onu geçiriyorlar. Oğlum niye atıyorsunuz beni odadan?
Ne bileyim abi.
Ya ne güzel sohbet muhabbet ediyordum anasını satayım ya. ASC YouTube'u ne lan? ASC YouTube'un odasına girelim, gidelim orada kaynatalım. Oha ASC YouTube'u. YouTube'u abi ben seni takip ediyorum ya. Valla videolarını çok seviyorum. Valla beğenerek izliyorum, hayranınım ya. Takipçinim ben senin.
Cevap kaç sefer
ASC abi valla ben senin takipçinim abi. Valla çok seviyorum. Beğenerek videolarını izliyorum. Tüm bildirimleri açtım abi. Her videona like atıyorum abi. Direkt ilk ben geliyorum. İlk yorum yazan benim abi. Vallahi bak.
Sabır kusufat
Eyvallah.
Abi, Allah razı olsun abi. Royal Pass alır mısın abi?
Hay anasını satayım ya.
<laughs> Evet.
Abi ben senin takipçinim ama yakından takip ediyorum yani. Royal Pass alır mısın ya? Bir RP abi lan. Ne olacak abi ya?
Alırız, alırız.
He? Hadi al abi, bekliyorum.
Alırız ya. Merak etme.
Hadi bekliyorum abi, al hadi. Ay değil mi? Ya, bir yazıyor hemen.
Tamam.
Yani ne zaman yüklersin abi ortalama?
Evet. Aa, sen bekle abi. Şu anda olmaz ki.
Niye abi ya? Ben senin takipçinim ama şu anda lazım bana. Acil lazım ya. O zaman 60 UC at hemen. Vallahi yakından takip ediyorum. Çok seviyorum.
Sen TikToker mısın değil mi?
Severek izliyorum abi videolarını ya. Vallahi. Ne zaman atacaksın abi? Söz mü la?
Sen TikToker mısın değil mi?
Yok abi la, ben TikToker'cı değilim abi ya.
<laughs> Sen var ya.
Vallahi severek izliyorum. Beğeniyorum abi. Vallahi bütün videolarını izliyorum abi. İlk ben tüm bildirimleri açmışım. Vallahi ya. Alacağım mı RP abi? RP almayacağım mı?
Beni bırak!
Abi sesin kesildi.
Tamam.
Profil fotoğrafın gitti abi.
Ne?
RP alacağım mı abi ya?
<laughs>
Profil fotoğrafın gitti abi.
Alacağım alacağım alacağım.
Tamam abi. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
<laughs> Allah'a.
<laughs> Oy.
Oğlum oyun kafayı yedi amına.
Olacak 06 ne lan oğlum?
Rohan mı?
Ankaralı mısınız siz? Selamünaleyküm.
Lan YouTuber geldi ananı sikeyim.
Aleykümselam.
Oğlum niye anasına küfür ettin lan adamın?
<laughs> Rohan
Ankaralı değiliz.
şaka yapıyorsun.
Oğlum adamın anasına niye küfür ediyor?
Sana etmedi. <laughs> Şaka mı gerçek mi? Bir dakika.
Ne? Ne la? Ne şaka mı la?
Kim? Rohan mı?
Bir dakika bir dakika.
Ne?
Rohan geldi. Şaka mı bu gerçek? Ciddi misin abi sen?
Aman tanrım.
Rohan kim la?
Bir dakika bir dakika.
Rohan kim la? Benim oğlum Rohan, evet.
YouTuber ya. Dalga mı geçiyorsun?
He benim o YouTuber benim, aynen ben YouTuber'ım. Çok takipçim var benim. Dur bakayım.
Şaka yapıyor.
Dur bakayım da Rohan'ın kaç takipçisi varmış.
Rohan harbi Rohan. Şaka değil.
Harbi lan.
Ha siktir.
Ne yapıyorsunuz abi lan? İyi misiniz?
<laughs> Şaka mı bu?
Evet.
Abi iyi, sen ne yapıyorsun abi?
İyidir, ne yapalım ya. Lobi bayrak troll yapıyoruz. <laughs> Ekmeğimizdeyiz.
Yayında mısın?
Yo, yayında değilim. Öyle video kayıt açık arkada. Kayıt <laughs> video çekiyorum.
<laughs> Seviliyorsun abi.
<laughs> Cansın. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Selametle.
Görüşürüz.
Adamlar tanıdı lan. Benim nick'i değiştirmem lazım arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Oğlum ya. Oğlum ünlü bir adamım dedim, odasına geldim sandım herhalde ya. Ne yapıyorsunuz? Oyun var mı ya?
Oyuncak.
Yok, oynamayacağım. Lobide sohbet etmeye geldim ben.
Yok, oynamayacağım.
Aha, az önceki senin arkadaşın mı?
Oo, yankı yapıyor arkadan ya. Acayip yankı yapıyor ya. Yapmayın böyle ya. Ananı satayım. Nasıl bulduk birbirimizi ama? He, nasıl bulduk? Nasıl yakaladım sizi Viktörler? Nasıl yakaladım?
Rohan abi.
Nasıl yakaladım oğlum sizi Viktörler? Ey.
Abi yemin ediyorum şok oldu.
Niye lan?
Abi sen nasıl geldin?
Nasıl buldum ama sizi? Nasıl yakaladım ama?
Abi nasılsın abi?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz oğlum? Bir de ben bıyık da takayım anasını satayım. Nasıl buldum sizi ama?
Abi kralsın ya.
Vallahi cansınız oğlum ya. Nasıl yakaladım ama 3 tane Viktör'ü? Oğlum benim bıyığım yok mu lan?
Abi ben seni izliyorum abi.
Abi yemin ediyorum abone oldum. Videolarını beğendim. Neredeyse tüm videolarını beğeni gönderdim.
Vallahi geldi adam.
Adamsın lan Oris. Adamsın lan. Kralsın lan. Valla cansınız ha.
Yemin ediyorum bak, yemin ediyorum.
<laughs> Cansın. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Burada ne yapıyorsunuz lan? Niye böyle fakir gibi giyindiniz?
İyiyiz abi, iyiyiz.
Oğlum ben demedim buradan sonra bu tek fakir benim diye.
Abi böyle daha iyi ya.
<laughs>
Yok böyle daha iyi abi.
Vallahi
Vektörlük yapıyoruz, pusuyoruz.
takım olduk ha. Vallahi güzel olduk ha. İyi o zaman ben gidiyorum. Dur lan ben eski iş kıyafetimle girmedim.
Abi dur. Abi eklesene sen beni bir. Yemin ediyorum ilk kez bir YouTuber'la karşılaştım.
İstek gönder. İstek gönder, ekleyeceğim, sözdür. İsim neydi senin? Hangisiydin sen?
Dur abi ben bilmiyorum.
Oris, Oris. Ben Oris'im.
Oris. Tamam Oris. Gönder, kabul edeceğim hadi. Hadi öptüm sizi.
Gönderdim abi, istek gönderdim.
Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Kralsın abi ya.
Cansın.
Öptüm abi, kralsın.
Kız lobilerinde iyi kaynak dönüyor. Hele bir de o odaya tutunursak. O yanlışlıkla girdim.
Diyor.
Selam tek gözlü bayan.
Rohan hoş geldin.
Öyle bayrak giriyorum öyle.
Hoş bulduk.
Merhaba iki gözlü Rohan.
Ben
Ne yapıyorsunuz?
ben şu boyamla bayrak atam.
Vallahi bayrak atıyorsun.
Niye lan? Bayrak mı sallıyorsunuz? Beraber sallayan.
Evet. Valla Victor Reis sen çok tehlikelisin.
Niye?
Ya adam Rohan gel bir emoji kapıştırak.
Ya öyle.
Kapıştırak hadi. İş kıyafetim bu benim hadi. Hadi kapıştıralım.
Hocam ama bak şimdi bak bende sadece bir tane emoji elbise var. Başka hiçbir bok yok.
Hadi yap bakayım.
Onda malzemeden tek attım biliyor musun?
Hangisine lan? Ona mı satayım? Bende yok mu? Ya niye atıyorsunuz oğlum? İşte sohbet çeviriyoruz ya.
Yeter artık.
Ne kadar aptal insanlar var. Dur ya şu Fatu var ya. Bunu arkadaş ekleyeyim. Yakalarsam.
Git.
Vallahi ya.
Yusuf ve Rohan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yusuf sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim. Ne yapıyorsunuz?
Hoş buldum abi.
İyi.
He?
Takılıyoruz öyle sohbet muhabbet.
Benim mi?
Ha iyi. Ben de sohbet muhabbet arıyorum. Sabahtan beri kaç tane karının odasına girdiysem attılar beni ya.
Nasıl ya?
Sen
Anladım.
Boş muhabbet yapıyorsan biz de atabiliriz yani. Bilgin olsun.
ha, ha iyi, boş muhabbet.
Biz de boş muhabbet yapmıyor muyuz canım?
Aynen boş muhabbet severim. Ne yapıyorsun? Nerelisin?
Çerkezim ben.
Çerkez ne lan?
Çerkeziz biz.
Andı ne lan? <laughs> Çerkez ne? Memleketin yok mu yani?
Sen nerelisin?
Çerkezistanlı mısın?
Senin kafanı sikeyim.
He aynen Çerkez.
Sen nerelisin?
Ne? Ben Ankaralıyım.
Yok, Kırgızistan.
Ankara'dayım ben.
Aa, ben de Ankaralıyım.
Allah Ankara neresi la?
Mamak diyecek.
Mamak.
Mamak var ya, Yeşilbayır.
Ben de Mamak Yeşilbayır'dayım oğlum. Ben git lan hadi lan.
Neresi bu?
Hadi lan.
Valla.
Ya bırak lan.
Harbi diyorum bak.
Oğlum ya valla benim bak şimdi şey, neredesin Yeşilbayır'da?
Abi Yeşilbayır'da nasıl Yeşilbayır'da neredesin? Şey var ya, Zerdali Tepe'yi biliyor musun?
Heh.
Yok erkek mi?
<laughs> Erkek.
Kim la? Oğlum Yeşilbayır'da Grand Palace düğün salonu var. Biliyor musun orayı?
Abi şeyi biliyor musun? Zerdali Tepe'yi biliyor musun?
Zerdaltepe'yi bil... Oğlum orası nere lan? Ben daha yeni geldim Yeşilbayır'a. Sen şeyi biliyor musun? Onun adı ne?
Allah Allah.
Gentleman Picnic Restoran var orada. Biliyor musun orayı?
Centilmen piknik restoran.
Onu bilmiyorum ki.
Oğlum Mavi Göl Mesire alanı var biliyor musun?
Yonca'yı biliyor musun abi? Mavi Göl'ü biliyorum. Biliyorum Mavi Göl'ü.
E tamam. Orada arkada kayaş yolu var.
Dur Mavi Göl'ün aşağı yolu var ya. Aşağıda koşu yolu var ya.
E
Koşu yolunu biliyor musun?
Yo burada göremiyorum koşu yolunu.
Koşu yolunun aşağısında oturuyor.
Burada Aydınca düğün salonu var biliyor musun?
Düğün salonunu biliyorum. Böyle beyaz bir şey camlı.
Benim
He bilmiyorum burada beyaz camlı değil. Ben Google harita ben Polat'tayım oğlum ya.
yani.
Yalan söyledim sana Allah aşkına şaka yaptım.
Abi niye gösterdin işte?
Yalnız bize de yalan söyledi farkında mısın?
Yani ya bu tatlı yalanlar ama itiraf ettim hemen yalanımı.
Hain Kostak.
Sensin la hain Ghosto.
Hain Kostak.
Sensin la.
Tamam. Bir dakika.
Sensin.
Biz de yeni mahalledeyiz.
Neredesiniz? Yeni mahallede misiniz? İyi. Oğlum ne tesadüf lan.
Ha, yeni mahalledeyiz.
Vallahi ben de Polatlı'yım ha. Nasıl denk geldi lan bütün Ankaralılar buraya?
Valla benim lobim. Ben Ankaralı olduğum için. Gerçi ben Ankaralı değilim. Çerkezim ama
Çerkezsin oğlum sen.
Ankara'da doğdum.
Ankara'da yaşıyorum.
Çerkez nasıl oluyor oğlum? İşte Ankaralısın.
Çerkez de Laz, Türk, işte Afgan gibi bir ırk.
Hı.
Hayır hayır böyle değil. Öyle bir şey yok.
Afgan değil bir dakika.
Vallahi bak.
Hayır ya ne alakası var? Konuyu nereye Arkadaşlar biz Çerkez dediğiniz şey Kafkas göçmeniyiz yani. Göçmenlik var.
Anladım. Anladım. Bak ben de Ankara 21
He.
Ben yanlış biliyorum.
güdümlü mermiyim bak. Ben de Ankara 21 güdümlü mermiyim. Gördünüz mü altımı?
Zümlü.
Ankara 21 güdümlü mermiyim ben.
Anladım.
Seni
Ha?
Ben de 5
Suriye yollarlar artık.
Niye?
Yudumlu vermişsin ya.
He.
Bak bunu buradan alın.
Oğlum bu Yusuf çok kız gibi lan.
Ya vallahi Yusuf yemin ediyorum diyeceksin şaplığa tokatına.
Ne?
Vallahi gelişine vuracağım şaplığa tokatına. Vallahi bu Yusuf.
Yusuf Kaç yaşındasın?
14.
Sen kaç yaşındasın Candan?
Ne diyeceğim? Konuşan Candan değil de Elif'ti bu arada.
Elif
2 saattir. Şu an konuşan benim.
Oğlum Elif'in mikrofonu da kapalı, hoparlörü de kapalı.
Ben de 14 yaşındayım.
Nasıl konuşuyor anasını satayım ya?
Elif dünyadan uzak.
Yanımda
Yan yana mısınız siz?
Ana!
Elif benim yanımda.
Elif senin yanındaysa atın odadan bir tane daha kız gelir belki.
Yok.
Yo, ben erkek almak istiyorum belki odaya.
Aga be sen kaç yaşındasın?
14.
Oğlum 14 yaşındasın, sizin ne işiniz var erkekle erkekle?
Nasıl lan?
Gidin okula okulunuzda okuyun ya. He, manyak mısınız siz?
Abi bu yalan atıyor. 16 yaşında.
Ya bence 15 buçuk.
Yalan, yalan. 16 var ya.
16 ile 15 tam. 3 şıkkımız var. 14, 15 buçuk, 16. Hangisi canım?
Vallahi hiçbir bakayım bir hiçbiri bana uymuyor anasını
14.
16.
satayım.
16 ya da
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum, bu lobi hep küçük bebe benik lobisi. Ben gideyim kendi yaşımda birilerini bulayım.
Rohan bir şey diyeceğim. Sen kaç yaşındasın?
32 yaşındayım, 32.
sanki 60 yaş.
Baban yaşındayım ben.
Oy maşallah.
32 yaşındayım ben, 32.
Adam benim şey ben de 18 yaşındayım abim.
Abim, abim, abin kurban. <laughs> Ben gidiyorum.
Tamam bay bay.
Hadi Allah'a emanet olun. YouTube Rohan, tamam mı? Gidin abone olun, like atın.
Yusuf'u da al.
Kimi alayım? Yusuf'u mu? Yusuf siz atarsınız arkamdan.
Tamam Yusuf'u da al öyle git.
Siz atarsınız arkamdan.
Tamam.
Hadi Yusuf atıldın odadan valla.
Tamam.
Ben Yusuf'un hala erkek olduğuna inanıyorum.
<laughs> Onları satayım. Estucileri denk geldim.
Ha,
Abi bu bot kim? Abi bu bot
Selamünaleyküm.
hoş geldin.
Oha Barbar abi.
Bilmem, aleykümselam.
Kral abi. Onları satayım.
Efendim kardeşim.
Ne yapıyorsun abi?
Bota bak. İyi sen ne yapıyorsun?
İyidir abi. Onları satayım. Gerçek Barbar'a denk geldik değil mi?
Abi at şu botu ya.
Yo ne gerçeği atayım mı?
Onları satayım Barbar. Değil misin? Atmayın abi, atmayın, atmayın.
Oynayamaz bu bizimle.
Atmayın, oynarım. Vallahi oynarım. Oynarım, oynarım. Ne yapıyorsunuz
Neyini
Abi at ya.
abi?
oynayacaksın Rohan abi?
Giydiği kıyafetlere bir baksana abi ya.
Rohan.
İyi de niye abi kıyafete göre yargılıyorsunuz Allah aşkına?
Bot kıyafetleri giyiyor. Eline famas almış bir de.
Bota benziyor.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Şeye benziyor lan.
Allah.
Hani o oyundaki botlara benziyor.
Belki ha, oyun yok.
<laughs> Ne ayağında ayakkabısı yok.
Onlar da benim arkadaşım. Oyundaki botlar da benim arkadaşım. Biz onlarla beraber takılıyoruz.
Yazık lan yazık. Kıyamam.
Abi giydiği kaska bak ya.
Bir de kasta bu hani böyle kafa attığım zaman direkt karşıdakini yaralıyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Tamam tamam tabii tabii.
Ne yapıyorsunuz ya?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyiyim, ne yapayım ya? Etek yakışmış mı?
Çok yakışmış.
Ha,
Nereden aldın?
Bota benziyorsun.
Bim'den aldım kanka. Bota benziyorsun. <laughs> Ya sizin için kıyafet mi iyi oynuyor? Hani kıyafeti olan adam iyi oyuncu mu?
Evet.
Evet.
Aynen.
Evet.
Ya mesela bak şu şey neydi? Big Boy Uvu'nun da mesela kıyafeti kötü. Baksana hep yırtık
O fakir.
Yo.
pırtık eski eski kıyafeti var üstünde.
Ne yapsın ya? Parası yok. O da fakir.
Ben de fakirim ama onunla oynuyorsunuz, bende niye oynamıyorsunuz?
Aa,
Tamam gel atalım. Ben sana bir vs atalım. Deneyek seni bakalım ben.
VS atalım. VS seni parçalarım.
Ama yenemeyeceğin için.
Yenemeyeceğim için mi?
Yenemezsin.
<laughs>
Sana şimdiden 20 fark vereyim tamam mı?
20 fark mı? Kanka o 20 fark bir yerine girer ama yapma.
Aha 20 fark vereyim.
Tamam, kim kuruyor odayı?
Yok ya, ne girmesi?
Ben kurarım.
Tabutçu kursun odayı.
Tamam tabutçu, ben seni ekliyorum.
İstek at, istek at Rohan'a.
Tamam, ben istek attım, gönderdim ben tabutçuya. Hadi kurun.
Tamam M4 kaymanı gel bakalım.
Artık listemde bir tane bot var.
Hadi tamam. Ha, tamam hadi. <laughs> Aynen botum.
Botlara bak ya. VS'yi çağırıyor ya.
Aynen botum hadi.
Hadi.
Hadi hadi. <laughs> Arkadaşlar bulduk yine birilerini. Listemde yine bot var, mod var. Hemen biz şu kıyafetlerimizi bir giyelim. Tekrardan bir şeye dönelim ki ince olsun. Kaymalı VS istiyor benden. S2G tabutçuymuş. S2G barbarla mı yapacakmışım VS? Ne oluyor? O çocuk niye burada kaldı? Niye karşıya geçmedi?
Nasıl çıkardın onu?
O 10 hücreye çıkarttım onu kankam.
Kaskı da mı? Oha.
Bu arkadaş verecek değil mi bana 10 avans?
O bu <laughs> buz diyarında var.
10 avans mı? 20 avans mı verecekti? Onu da 10 hücreye çıkarttım.
7 seviye.
Ay, onu da 10 hücreye çıkarttım.
Malzemeleri de mi?
Direkt 10 tane sandık açtım. 10 tane buz diyarı çıktı.
O
İşte ben de 7'ye bastım. Nerede arkadaşın?
şaka mısın sen?
Bot Rohan, bot Rohan.
Oha. Sen lobide bot şeyleri giyiyordun.
Ne yapayım böyle bir şey, benim o iş elbiselerim. Onlar benim iş elbiseleri.
İş elbiseleri.
Hı hı, aynen. Böyle VS'ye gelmiyorlar bu kıyafetlerle şey yapınca.
Ne işiymiş o?
Yo, öyle eğlencesine giyiyorum ya. Bak şimdi arkadaşını parçalayacağım.
Ben oynamayı da biliyormuşsun.
Aynı olan adam nasıl oynuyor?
Full M4'ü var.
Bir dakika ya.
Ne yapıyorsun ya? Ha, çakma barbar.
Ya bota bak ya. Oha.
Allah Allah, ne oluyor ya?
Var ya.
Bilgi bir kıyafete önem veren insanlar siz.
Ya ne yok ya? Nasıl ölüyorum ben buna?
Bu elden sonra bir el atar mıyız?
Aha, atarız.
Abi sen bana o sayıyı fark ver.
Niye ya?
Atarız atarız, bu elden sonra bir oyun atarız. Sen de mi VS atalım?
Hı. Ben ne vs yok ya.
Ya bir sayı indirmem ya.
Bu arkadaş bize sayı verecekti herhalde, ne oldu? 20 avans falan filan diyordu.
Bilmiyorum.
Demek iyi değilmiş arkadaşına kadar.
Da
Ne oldu lan?
Adama bak lan.
sen her şey bu kıyafete.
Bunun kaskım yeleğim kalmadı ha.
M4.
E senin arkadaşın mermi sıkamıyor la.
Ya yeter ben.
He? <laughs>
Sen oynamayı bilmiyordun.
Efendim?
Ne oldu sana öyle ya?
Ben çıkıyorum.
Ses?
Nenem öldü de abi.
Ne oldu?
Sesim geliyor mu abi?
Geliyor.
Nenem öldü. Beni arıyorlar şu anda.
Kim arıyor seni?
Nenem öldü nenem. Kaçıyorum ben, tamam mı abi?
Nenem mi öldü?
Benim ne sağ. Aha, nenem öldü.
Eyvallah. Tam başı sağ olsun.
Görüşürüz abi. Bir daha da abi neyse abi kaçtım ben abi.
Kendine iyi bak.
Bir daha da böyle bir şey yapmam ben herhalde.
Marked a location.
Ya bence de yapma.
Marked a location.
Ne çıkıyor musun şimdi? Bitti mi?
Çıkıyorum abi. Yeter bence bu kadar.
E, <laughs> geç arkadaşın da gelsin. 1v2 yapayım olmadı.
Eyvallah abi.
Geç şu da gelsin.
Bilmiyorum abi. Kayıtta mısın abi? Kayıtta mısın?
Kayıttayım evet.
Abi.
Geç hadi geç 1v2 yapayım geç.
Oyna oyna.
Tamam geç hadi oynayın. Dur arkadaşını da dahil ettim mesela. Ne Groza mı aldı?
Ama öyle yenerler ya seni.
Ben de Groza alırım. O Groza aldıysa ben de Groza alırım.
Abi.
Aa tamam. Seni mi vurdular?
Evet.
Sen oynama istersen.
Target down! Reloading! No mercy!
Bu elden sonra popüler katar mısın bana?
Aha, bu elden sonra ben sana popülerlik atarım. Hepinize atacağım.
Sen şu TikTok'taki Rohan mısın?
Evet TikTok'taki Rohan'ım.
Target down!
Oha.
Enemy down! Cover me!
İyiyim.
Killing spree for the blue team! Half of the match is over.
Ben kapatmaya çalışıyorum da.
No mercy! Reloading!
Ya 1v2 yapıyorum pusuyor çocuk ya. Yani arkadaşlarım da valla.
Bot gibi gelince.
Dead!
Oğlum lan yere yatmama rağmen adam beni
Ne diyor, yere yatmama rağmen adam beni vuruyor diyor.
The blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Sarmıyor ya bu PS.
Reloading! Expired!
<laughs>
Sen bot değil miydin ya? Hala aklım orada.
Daha hala şokunu atamadın herhalde.
Hala şok içindeyim.
Arkadaşlarınız zıpla da yeter ya. Valla sarmadı VS'si.
Hı. Zıplayayım mı?
Ya zıpla zıpla. Oyun için teşekkür edeyim, çıkayım. Arkadaşlar oyun için teşekkür ederim. Hadi kendinize iyi bakın. Sizi tanıdığıma hiç memnun olmadım. Yani ne diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup ücretsiz bir şekilde like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.